Aman bu Elif bu odayı ne yapmış böyle? Kedim baksana yavrum ya, her yeri dağıtmış. Elif! Elif! Odana ne yapmışsın kız? Ne oldu yine ya? Aa, apartmanı yıkacaksın. Elif, o odanın hali ne? Dur bakayım, dur dur. Elif, sen niye böyle giyinmişsin kız, siyah siyah? Allah Allah. Anneciğim, birazdan yeni arkadaşım gelecek. Onun için hazırlandım. Apartmana bir tane daha komşumuz taşındı. Duymadın mı? <laughs> Yuhu, yuhu, yuhu. Kimmiş bakayım o arkadaşın? Yoksa o süslü arkadaşın kokoşnaz gibi bir arkadaş mı? He? Yoksa dur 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 dur. Yoksa o Mahmut gibi şaşkın mı? Ya da dur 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 dur. O Efekan, yaramaz Efekan gibi bir arkadaş mı buldun ha? Hayır anneciğim, hiçbirisi değil. Yeni arkadaş diyorum, başka başka. <gasps> Yoksa Merve mi? Eyvah! Amanin! Of anne ya, ne Merve'si? Merve diye bir arkadaşım yok benim. Bu gelecek olan başka birisi. <laughs> Neyse, cadı teyzelerle uğraşma da başka ne arkadaşı diliyorsan edin. Tamam kızım. Ha, kimmiş neymiş bu ya? Anne şey, cadı teyze falan değil ama. <laughs> Kimmiş kız? Şey anne, cadı teyzenin kızı bücür cadı gelecek. <laughs> Ne? Vay başıma gelen. Ay, ay, bir dakika. Cadı teyzenin kızı falan olamaz. İzin vermiyorum. Bir dakika ya. Cadı teyze diye bir şey var mı da cadı teyzenin kızı olsun kız? Anneciğim var ve birazdan gelecek. Aha, kapı çaldı. Geliyorum arkadaşım. <laughs> İnanamıyorum, inanamıyorum. Ne oluyor kız? Kaptım terliği geliyor. Elif. Ay.
Elifciğim, annen çok heyecanlandı galiba. Bir anda yere düştü. Ne oldu ki?
Annem mutluluktan bayılmıştır. Hadi gel, hadi gel bücür cadı. Senden öğrenmem gereken çok şey var.
Peki geliyorum.
Ay, yemedi ya numaramı. Allah Allah. Geliyorum, bakacağım şimdi bu bücür cadı nasıl bir şeymiş anam. Bücür cadı, birazdan arkadaşlarım gelecek. Hepsini seninle tanıştıracağım, tamam mı? Merak etme, bir sürü arkadaş çevren olacak. <laughs> Aha, kapı çaldı.
Nerede o? Nerede, nerede, nerede?
Efekan koş koş içeride koş. <laughs> Ah, kapı çaldı. Galiba diğerleri geldi. İçeri geç otur hemen. <laughs>
Bu cadı olayı gerçek mi canım?
Evet evet, gerçek kokoşnaz. Çabuk içeri geç. Göreceksin bücür cadı içeride.
Hı.
Oh, oh, geç kalmadım değil mi Elif? Geldim geldim. Geldi mi misafir?
Yok yok geç kalmadı Mahmut. Çabuk içeri gel, yürü yürü. Hadi. Ben her an burada tetikte bekleyeceğim. Terlik elimde Elif. Neyse saklanayım bakayım ne diyormuş bu bücür cadı. Hı?
Elif'ciğim bu kadar tantanaya gerek var mıydı? Bütün arkadaşlarını buraya toplamışsın ama biz baş başa olacaktık hani.
Olur mu? Bir sürü arkadaş edinmen lazım senin de. Bak hepsiyle tanıştıracağım seni. Bak bu arkadaşımın adı Efekan. Bu arkadaşım da Efekancım bücür cadı.
Bücür cadı, ben ödev yapmayı hiç sevmiyorum. Acaba benim ödevlerimi sihirle yapabilir misin lütfen?
Az yedi kendine bir uşak tut. Efekan mısın nesin? Aa, niye yapacakmışım ben senin ödevini? Ben cadıyım cadı.
Tamam tamam bücür cadı. Sen onu boş ver. Bak bu arkadaşım da kokoşnaz. Kendisi süsleri püsleri çok sever yani.
Bücür cadı, sen acaba benim saçımın rengini değiştirebilir misin? Çok sıkıldım maviden.
Oradan bakınca güzellik merkezi gibi mi duruyorum he? Kuaföre mi benziyorum kokoşnaz? Ne ilginç arkadaşlarım var senin Elif ya.
Bücür cadı merhaba, ben de Mahmut. Ne diyeceğim sana, karnım çok acıktı. Şöyle zeytinyağlı sarma falan, zeytinyağlı dolma yapabilir misin, yesek birlikte? <laughs>
Mahmut'cum sen beni Alaaddin'in sihirli lambası mı sandın acaba? Sürekli bir dilek dileyip duruyorsunuz. Elif'ciğim bir şey söyler misin arkadaşlarına artık? İstekleri bitmek bilmiyor.
Evladım. Bak ben de Elif'in annesi Rukiye teyze. Bak sana ne diyeceğim evladım. Benim bu bacaklarım var ya. Benim bu bacaklarım çok ağrıyor. Romatizmam var. Acaba bunları iyileştirebilir misin evladım? Ha, alternatif tıp filan. Her şeyi denedim. Olmuyor yavrum. Ay. Anne ne yapıyorsun ya? Rezil edeceksin beni arkadaşlarıma yine. İçeri gider misin babamın yanına? Of arkadaşım bücür cadı, sen ona bakma lütfen, tamam mı? Annem biraz şaşkındır <laughs> ama gerçekten romatizması var. <laughs>
Geçmiş olsun Bayan Rukiye. Yalnız ben söylediğim gibi Alaaddin'in sihirli lambası değilim. Cadı yeteneklerimi her yerde kullanamam. Ve şu an hala cadılar okuluna gidiyorum. Öğrenmem gereken çok şey var.
Evladım Bayan Rukiye der, Rukiye teyze diyeceksin. Sen yoksa United States of şeyden Amerika'dan mı geldin kız? Rukiye teyze diyeceğim. Anne o terliği çabuk elinden aşağı indirir misin ya? Nasıl da belli ediyorsun hemen Türk annesi olduğunu. Of. Of.
Elif'ciğim bütün arkadaşların çok tatlı. Annen de çok tatlı. Yalnız benim şimdi gitmem gerekiyor, tamam mı? Cadılar ve büyücüler kursu başlayacak birazdan. Gelmezse annem bana çok kızar. Hemen gitmeliyim. Bir sonraki seferde görüşürüz. Rukiye teyzeciğim, Efekancığım, Kokoş Nazcığım, Mahmutcuğum hepinizi tanıştığıma çok memnun oldum. Bir sonraki gelişimde size çok büyük sürprizler getireceğim. Hazırlıklı olun, tamam mı? Hoşçakalın.
Hepiniz beni rezil ettiniz ya. Ya en önemli cadı teyzenin kızı Bücür cadıyı çağırdım. Hepiniz beni rezil ettiniz. Hiçbir şey öğrenemedim yine Bücür cadıdan. Neyse bir dahaki sefer tekrar çağıracağım. Onun bütün öğrendiği her şeyi ben de öğreneceğim. Ya da ne yapıp edip o büyücüler okuluna gideceğim. Annesiyle de tanışacağım. Baba bak hele bak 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 nasıl da konuşuyor annesiyle. Elif, Elif bak geliyor Elif. Bak Elif ben de İngilizce biliyorum biliyor musun bak. 1, 2, 3, 4.
Ay bana gel misin? Elif bu çok hızlı gelir.
Elif terlik geliyor. Kaç!
Bak geliyor iki gözümün çiçeği. <laughs> Elime terliğime sağlık. Neyse gideyim de akşama kuru fasulye pilav yapam. <laughs>
Tam isabet.
İdolusun Rukiye teyze. 100 puan.